Hadi bakalım, nasıl bir oyundu bu anneciğim? Göster bakalım.
Anne böyle çarkı çeviriyoruz.
Evet, çevir bakalım.
Çevirebilsem.
Hem ne çıkacak?
Çevirdim.
Ne çıkıyor? Üzüm, üzümü. Ah, üzümü. Bak görüyor musun, o yaptı.
Hayır.
Yusuf, ah sen yaptın. İki tane mi varmış üzüm? Kaç tane var? Bir tane değil mi? Yanlış olanı almış dinozor. Dinozor çok pişman şu an. Ama sevinçli, mutlu, bir yandan da oyunlar oynuyor, dans ediyor. Şimdi Yusuf çeviriyor. Bakalım ne çıkacak? Simit çıktı.
Ben de.
Dinozor kardeş simit çıktı.
Ben de. Ben de. Ben de.
Ha, simit almış Yusuf zaten. O da aldı bir tane ama o simit değildi. Yanlış olanı aldı.
Bak bu.
Aa, ne kadar üzüldü ya. <laughs> Çok üzüldü ya. Yanlış simidi aldığı için çok üzüldü. Yusuf tekrar çevir anneciğim. Pizza. Pizzayı bul dinozor.
Ben buldum.
Pizzaya yapıştır. <gasps> Yine Yusuf yaptı. Pizza çok yavaş.
Ben buldum.
Hepsine yapıştırmaya çalışıyor. Dinozor hepsini. Aa, <laughs> dinozor elinden almaya çalışıyor. Pizzayı elinden almaya çalışıyor. Eyvah eyvah. Eyvah Yusuf. Anneciğim sakla bari. Alacak senden onu, sakla. Ya alıyor. O Yusuf'un ya. O pizza Yusuf'un. O hak etti onu. Bak görüyor musun? Geliyor almaya Yusuf.
Tamam hadi bir daha.
Tamam çevir anneciğim, çevir. Vazgeçti almaktan. Kabul etti yenilgiyi. Şimdi tekrar yapıyoruz. Üzüm, kara üzüm. <gasps> Yusuf aldı. Dinozor görene kadar Yusuf yine aldı. Dinozor çok üzüldü. <laughs> Yusuf'a kızdı artık. Diyor ki ya yeter ya diyor. Hep alıyorsun benim oyuncağımı diyor. <laughs> Kovalıyor Yusuf'u. <laughs> Ya bu nasıl bir oyun ya? Birbirinizi kovalayıp duruyorsunuz. Ben yapıyorum, ben söyleyeceğim. 3, 2, 1. Neymiş? Çay, çay. Dinozor çay. Çayı bul, çayı bul. Çayı. Ah, yine Yusuf buldu. Dinozor var ya artık sinirlenmeye başladı. <laughs> Bak elindekiyle kovalıyor seni Yusuf. Bak görüyor musun, elindekiyle kovalıyor. <laughs> Yusuf sen kazandıkça sinirleniyor. Bari bir kere de izin ver o kazansın.
Anne ben çevireyim ben.
Hayır, ben çeviriyorum ve pasta. Dinozor çabuk çabuk. Ah yine Yusuf.
Ben de.
Yusuf aldı, yine Yusuf aldı. Artık gerçekten dinozor ne yapacağını <laughs> şaşırdı.
Ya.
Hepsini döktü yerlere. Oyunu bozdu. Ya sen niye böyle yaptın ya dinozor kardeş? Yusuf seninle oyun oynuyordu ne güzel. <gasps> Ağlıyor. Anneciğim ağlıyor. Bak. Üzüldü, ağlıyor. Hemen o pastayı ona ver. Pastayı götür ver anneciğim, sevinsin.
Hepsini ver.
Hepsini ver, sevinsin. Yazık, oyun için küslük olmaz.
Dinozor kardeş. Ah.
Aldı. Çok sevindi Yusuf onunla paylaştığı için sarılıyor.
Evet.
Ya ne güzel oldu, oyunumuz güzel bitti. Görüşürüz çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.